Evet, değerli arkadaşlar, kıymetli arkadaşlar, bugün Yozgat'ın Yerköy ilçesinden, Sekili köyünden kardeşlerimiz misafir olarak geldiler. Bir çifte yavru vereceğiz onlara. Tabii ki önce seni tanıyalım.
Kadir Taşkıran.
Kadir Taşkıran, Sekili'densin.
Yozgat Sekil'den abi.
Seni tanıyalım.
Ben de abi Yozgat Sekil'den Umut Şahin.
Umut. Ne işle uğraşıyorsun Umut sen?
Abi hayvanlarımız var.
Hayvancılık yapıyorsun.
Hayvancılık yapıyoruz. Büyükbaş üzerine.
Evet.
Aynı damızlık bizimki de. Hem süt hem buzağı üzerine.
Doğadasın ağırlıklı.
Aynen doğadayız abi.
Günün nasıl geçiyor? Mesela hayvancılıkta sabah başlıyorsun, işte akşam, öğlen.
Abi sabah saat 7-7.30 gibi hayvanları salarız. Otlamaya gider, yayılıma giderler. Akşam da geri o saate yakın 6.30-7 gibi gelirler.
Evet.
Sağlam yapılır. İşte buzağları falan emiştirilir. Yani onun üzerine genelde yaptığımız bu.
Seninki cins mal değil mi ağırlıklı?
Abi cins mal tabii.
Tamam.
Hepsi simental aynen abi.
Simental herhalde. Çok güzel. Verimi nasıl?
Verimi güzel abi. Simental hayvan hem bizim oranın iklimine göre daha uygun, daha gelişkin. Sana öyle diyeyim.
Ot noktasında, yani ot popülasyonda bir sıkıntı var mısın orada yaylımda?
Şu anlık bir sıkıntı yok abi de artık yani güz ayı olduğu için şu anda kalmıyor artık kurumaya geçti. Çünkü
Peki özür dilerim. Su verimi nasıl? Son 10 yıldan bugüne geldiğinde
abi su verimi eskisi gibi değil tabii. Eski tabii düştü.
düştü.
Mesela bizim burada bu akan Delice Irmağı var. O bayağı bir yani 5'te aynen aynen aynen.
Hı. Bu Çiçek Dağı'nın ırmağı mıydı o dediğin, bahsettiğin?
5'te 5 veriyorsa şimdi 5'te 2 düştü su o şekilde diyeyim sana.
5'te 2 veriyor değil mi?
Çünkü az gidiyor. Önceden mesela karşıdan karşıya geçemezdik suda. Şimdi yani ayağına terlik ki geç yani o derece.
Tabii.
Aa,
Hayvancılıktan ötürü mü acaba, yoksa tarım faaliyetlerinin fazlalığından kaynaklı mı, yoksa teknolojik bir durum mu bu? Yani şöyle, doğayı tahrip ettiler, doğa bize dönüş yapmıyor mu?
doğa, doğadan doğadan abi ya. Doğa bize artık dönüş yapmıyor aynen.
Dönüş yapmıyor diyorsun.
Çünkü
Doğayı küstürdük demektir arkadaşlar, bakın. Yani incelik bu burada.
evet.
Evet. Şimdi senin bölgede tabii ki yaylım yaparken kurt popülasyonunu görme şansı çok yüksektir orada.
Aynen abi. Kurt, yabani görüyoruz, domuz görüyoruz, kurt görüyoruz.
Yabani hayvanlar da sizin orada çok olur.
Sırtlan da ben görmedim arkadaşlar gördü. Çünkü var öyle bir şey de.
Bakın arkadaşlar, Anadolu'nun merkezinde sırtlan.
Yani kurdu ben kendim birebir gördüm.
Düşünün.
Hatta 7 tane birden gördüm. Ben hayvanlar otlatırken kendileri bizzat beni takip ettiler. Ben kendi sesimle köpeklerim olmadığı için inşallah Hüseyin abinin sayesinde öyle bir şey olacak yani artık. Yani kurtu burada unuturuz. Bu yüzden yani gördüm. Hayvanlarımı oradan sürüyü topladım eve git yani eve gittim. Ha saydım 7-8 tane vardı. Yani kurt. Çünkü o da neden? Bizim oralarda kangal köpeği olmadığından, olsa bile bilmediklerinden genelde yok yani. Normalde kırma köpekler var. Ha Hüseyin abinin sayesinde, Hüseyin abinin kangalları sayesinde elimize inşallah geçecek. Bu saatten sonra da kurdun derisini keseceğiz yani Hüseyin Yıldız sayesinde.
İnşallah. İnşallah. Şimdi Kadir tabii daha önceden bizim programlarımızı takip ederken bizi daha önce tanıyan bir
Evet abi.
Evet.
kardeşimiz.
Evet.
Hatta senin de gelmene vesile oldu buraya. Kadir, buraya geldin.
Evet abi.
Tabii dışarıdan izliyordun sürekli.
Görüyorum abi.
Görüntü Videolar, gerek fotoğraflar filan falan paylaşımlardan görüyordun.
O programdan, aradan programdan falan.
Buradaki köpekleri, kangalları görünce sen de nasıl bir izlenim bıraktı? Yani sen de neyi başlattı? Kangal adı altında melezler mi, kangallar mı, kaliteleri nasıl, ne seviyedeler, ne gördün, ne anlatabilirsin arkadaşlarımıza?
Valla abi şöyle diyeyim yani çok böyle üst seviyede köpekler. Güzel köpekler. Yani tarifine şeyine uyan köpekler. Öyle çeşit değiller. Hep şeyleri belli. Standartları belli. Öyle çok büyük oluyor. Bizim orada genelde büyük köpek ha tamam bu kangal deyip çıkıyorlar.
Ağzı burnu kara.
Anası belirsiz, babası belirsiz. He.
Evet.
Ağzı burnu karaysa bu kangal, kafası yüksek. Öyle bir şey yok ya.
Yani burada soy takibinin olduğunu net görme şansın oldu değil mi?
He. Soy takibi yok. Burada var. Burada gördük.
Burada var.
Bizim orada öyle bir şey kalmadı.
Kafalar aynı.
Kafalar aynı, tipler aynı. Vücut tipleri hep aynı.
Peki vücutlarında en çok seni en belirgin gördüğün özellik ne bunlarda?
Abi
Kalıpları nasıl? Geniş mi? Dar mı?
döş genişliği, alın düzlüğü, göz çekikliği ben de en çok ben ona dikkat ettim yani. Böyle
Değil mi?
55 renk var.
alnı düz, böyle döşleri geniş. Kafa, gözler böyle çekik gözlükler yani böyle kurt gözü gibi geriye doğru.
Eyvallah.
Köpekler böyle kafa, timsah kafası diye de adlandırıyorlar. İşte kurt kafası diye de o tip.
Evet.
Yani var bir tane bizim hatta bizim orada bir tane var kendi gelmiş salmışlar başıboş bir hayvan.
Kuyruklar kalın.
Kocaman bir hayvan yani bilmeyenler çoğu ona da kangal der. Abi nerede o kangal ya?
Burada öğrendin mi Kangal'ın ne olduğunu?
Öğrendik abi tabii.
Tek bir model.
Hüseyin Yıldız'ın köpeklerinde zaten görüyorduk programlarınızdan. Geldik daha iyice gördük.
Sağ olasın kardeşim benim.
Gerçekten maşallah.
Bizce 10 numara 5 yıldız denilecek birebir köpekler yani.
Ve dikkatiniz bir şey çekti mi? Tek renk, tek tip
Tek renk tabii. Tek tip böyle
Aynen.
ve tek bir görüntü karakteri yani.
ne çok sarı ne çok beyaz ne çok siyah ne açık. Hep yani krem rengi, kırçılımsı.
Aynen.
Hep bir standart üzerinde.
Kuyrukları kalın kalın.
Aynen.
Kalın kuyruklu tabii.
Kıvrak olmayan bir köpek gördün mü burada hiç?
Yok.
Şey
Hepsi birbirine kaliteli yani.
Hepsi kıvrak. Aynen.
arka kuyruk üstü düşük değil. Bazı köpekler şöyle kesmiş gibi düşük. Bunlarda öyle bir şey yok.
Böyle bir şey olmaz.
Hafiften şöyle yüksek hatta biraz.
Bak bu da bir tecrübe arkadaşlar.
Ha.
Kadir orada çok güzel bir şey yakaladı.
Şöyle düşük abi bizim orada bir tane şöyle.
Şimdi bizim ortak bilmemiz bir merkezimiz var. Hepimiz köy çocuğuyuz.
Evet abi tabii.
Dolayısıyla hepimiz köy yaşantısından şehir kent hayatına çok hızlı bir şekilde giriş yaptık.
Giriş yaptılar.
Yani teknolojinin aslında verdiği zarar, tahrip ettiği bir zarardan bir tanesi de bu.
Evet.
Yani insanların nereden geldiğini çok çabuk unutturdu.
Tabii.
Yani iletişim çağı gerçekten birebir sıcak ilişkileri insanlardan yok etti maalesef.
Evet abi.
Bizi çekti yani.
Evet.
Şimdi Kadir orada diyor ki Sivas'la Yozgat arasında zaten lehçe, şive ve kültür farkı kesinlikle olmayan iki il, öyle diyeyim ben size.
İki yıl tabii. Tabii.
Birbirini aynısı olan gelenekleri, Yeme, içme görenekleri, düğünleri, kültür yapısı tamamen dokusu aynı il iki tane.
Evet. Aynen.
Yozgat, Sivas arkadaşlar.
Yozgat'ta Sivas tabii.
Evet.
Şimdi burada şunu yakalamış Kadir, diyor ki orada mesela çok önemli. Sırtlarındaki kuyruk bölümüne kadar olan çizgileri de hep aynı diyor.
Evet abi.
Ve çok genişler.
Genişler. Tabii.
Çok genişler.
Genişler.
Şimdi kurdu sen anlattın sizin orada.
Evet abi. Evet.
Kurt mutlaka yaşamak için öldürmeye programlı bir hayvan.
Öldürmesi lazım. İlla ki öyle.
Evet.
Mecbur öldürecek. Onun için köy kent hayatını tanımaz.
Tabii.
Evet.
Tanımaz.
Onun görevi abi.
Mezrayı tanımaz.
Fırsatını bulduğu her yerde yapacağını yapar.
Yapacak. Çünkü yaşamak için bunu yapıyor.
Tabii.
Yani
İşi o ya.
Yapar. Yani arkadaşlarımız da var.
onun canavarlığının adının geliş nedeni bu.
Tabii.
Evet.
Peki hangisini en çok beğendiniz burada?
Ya şimdi köpekleri de ayırt edemek abi. Şimdi maşallah hepsi birbirinden üstün.
Hep
Yani hepsi birbirinden kaliteli. Yani şu kötüymüş, şu iyiymiş diyecek köpek yok. Ha adamcı tarafından senin zalim adamcıl. Ya her yönü her yönü var. Yani hepsinin ayrı ayrı bir yönleri var. Zalim dersen yapı olarak olsun. Gerçi hepsi aynı. Yani burada fark edemek abi ya. Yani hepsi de bildiğin 55 ekran. Sana öyle diyeyim.
Aynen, aynen, aynen.
Yani
tek aralarındaki tek fark renk farkı var.
aynı renk farkı var.
Mesela o zalım biraz daha böyle kül rengi diye adlandıracağımız kirli beyazımsı.
Evet, ama çok da radikal renk
Ateşte kırçı.
Evet.
farkı yok.
Yok o kadar şey değil.
Evet.
Bakın arkadaşlar.
Mesela sadece biraz şey ateş biraz daha kırçıl. Mesela albus dediğiniz biraz daha böyle hafif beyazımsı. Sadece renk var ama hep bir tip, hep bir şekil.
Evet. Hep bir kalem ya.
Yani şöyle baktığın zaman sanki tornadan hepsi bir çıkmış gibiler.
Kesinlikle. İşte zaten ırk özelliği budur.
Belli yani. Budur tabii ki.
Evet.
Tornadan çıkmış gibi olacaktır.
Çıkmış gibi hep aynı.
Şimdi mantalite olarak da Umut'un Kadir'e verdiğimiz köpekler orada insanın mantalitesine uyumlu bir karakter çizecekler.
Evet.
Evet.
Evet abi.
Mesela sizin oradaki beslenme kültürünüz, oradaki alanlar, işte bitki popülasyonu, atıyorum ağaç popülasyonu, bunlara çok daha uyumlu hareket edecekler.
Aynen öyle. Bitiyor yani. Tabii ki.
Kendini ona göre programlayacaklar.
Evet.
Başarılı olurlar mı sizin orada?
Olurlar abi. Olurlar.
En çok neyle karşılaşırlar?
En çok yazıya çıkacaksa yani sürüyle
Tabii ki çıkacak.
Evet. Çıkacak. Ya da çıkacaksa.
gidecekse en çok karşılaşacağı hayvan abi yaban domuzu.
Evet. Yaban domuz.
İlk havadan karşılaşacağı hayvan çünkü bizim o Delice Irmağı boyunda sürekli var abi.
İlk onu görecek yani.
Çok da zeki hayvanlar biliyorsun yaban domuzları.
Evet. Aynen.
Çok da şey yani
Çok zeki abi.
Çok pratik, zeki
saldırgan da keskin de.
Aynen.
ve özellikle kılavuzları belli bunların.
Evet.
Evet, evet, evet.
Zarar verme.
Zarar verme hiç.
Doğada beslenen, yaşayan, insan eli olmayan,
Evet.
Şimdi şu
evcil olmayan tüm hayvanlar kendine has bir
Aynen öyle.
evet.
yapıya programlıdır.
Evet abi.
Onlar içerisinde de liderleri vardır,
Tabii.
Evet abi. Tabii ki.
kılavuzları vardır, işte zayıfları vardır, öldürmeye programlı olan vardır.
Tabii ki.
Şimdi en çok sen neyin hayalini kuruyorsun? Buradan şimdi bir çift yavru aldın, götürdün Umut.
Şimdi abi çift yavru aldığım zaman Hüseyin Yıldız'ın sayesinde Allah izin verirse Hüseyin abinin sayesinde, Hüseyin abinin bilgisi sayesinde bir köpek yetiştireceğiz.
Estağfurullah, estağfurullah kardeşim.
Bizim orada genelde yani başımızda bela olan domuz, canavar, sırtlan. Şimdi bu köpeklerde ilk göreceği, ilk gördüğü zaman yani ilk salacağımız sürüye saldığımız zaman ilk hayvan göreceği hayvan domuz, yaban domuzu. Onunla karşılaşacağız. Ha bunlara sahip olacağız. Çünkü yani bunları yetiştirmemiz lazım.
Zamanla zaten canavar da görür, kurt dediğimiz onu da görecek. Yani bunlardan bir şekilde kurtulmak istiyoruz yani. İnşallah Hüseyin abim sayesinde bu işler olacak.
Yani maksat onları öldürmek, bitirmek değil de
Bravo.
Evet.
yani evcil hayvanlardan uzak tutmak.
Yani. Ha.
İyi yakaladın.
Tabii ki onun yaşama şeyi var yani biz gitsin de öldürsün diye değil.
Tabii.
Evet.
Bizim
Kovalamak, kaçırmak senin malına zarar
Ya, zarar
evet
vermesini
vermesin, zarar.
bir arkadaşımız var abi, ismi Gökhan.
engeller.
Besicilik yapar, küçükbaş besicilik. Diyor ki
Aynı köyde misiniz?
Aynı köydeyiz.
aynı köydeyiz, aşağı mahallemizde demir yolunun üstüne çıkmış diyor iki tanesi diyor, ağlı gözlüyor kurtlar diyor.
Bakın arkadaşlar.
Evin yanında.
Evlerinin hemen arkasında.
Bak ne anlatıyor kardeşimiz. Ne kadar zeka üstü,
Akşam gece diyor tabii o
Evet.
zeka üstü, hisleriyle programlanmış, stratejik ama çok akıllı bir avcıdır.
evet abi. Çıkmışlar diyor. Ağlarımızı gözlüyor diyor.
Evet, evet, evet.
Gördüm diyor o Gökhan küçük baş besicilik yaptığı için sürekli köyde kalıyor. Gidiyor geliyor.
Hı.
Yani gece saatlerinde ayakta oluyor sürekli. Lambayı tuttum iki tanesi demir yolunun üstüne çıkmış da ağları gözlüyor kurtlar diyor.
Fırsat gözü.
İşte şu lafı devam ettireyim onu unutmadan. Dışarıdaki <coughs> köylülerle cepheleşen kurtların mantalitesi köylülere, köylülerin de mantalitesi kurtlara mutlaka sirayet eder. Niye?
Evet.
Başka türlü bunlar bu kaçamak alan içerisinde yaşam bulmazlar.
Evet abi.
Yani köylü o kadar zeki ki onu orada görebiliyor teknolojik sayesinde, köpeği sayesinde işte her türlü sav-kov mevzuatı var.
Evet. Tabii ki. Evet.
Ama kurtlar ona rağmen Orhan abinin arkadaşlar bakın her türlü taktiği deniyor. Yani ben oradan bir tanesini çalabileyim, alabileyim,
Deniyor. Deniyor abi.
Evet.
gasp edebileyim ve kendimi günübirlik doyurayım.
Evet.
Yani yıllık aylık değil.
Aynen tabii.
Stoklama şansı yok biliyorsun. Bu hayvanın elden desteği de yok.
Yok.
Mutlaka kendi yapacak bunları. Onun için nasıl bir köpek lazımdı?
Kangal.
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 Safkan.
Evet, safkan, kangal bir köpek lazım.
Saf kangal. Orijinal. Saf kangal.
Tabii o da Hüseyin abi de var. Yani bunu da öğrenmiş olduk.
Sağ olasın kardeşim.
Safkan kurtçu denenlerden.
Evet.
Kurtçu kangal yani tam kangal.
Burada gördün.
Burada gördük. Yerine geldik gördük.
Aradığımız köpek de burada yani.
Eskiden anlatırlardı. Yani şimdi biz hayali anlatmıyoruz çocuklar.
Evet abi.
Şimdi bazı kişiler
Evet.
Evet abi.
misina ipliğiyle kurtları gidip vurup getirip sahada kapısının önünde itleri
Evet, evet.
Yani.
boğdu diye biz bir propaganda yapamayız. Bu bize
Yapamayız.
Evet, evet.
yakışmaz. Bir kere, bir kere, bir kere. Kardeşlerim size çok önemli bir şey anlatayım. Eğer benim bulunduğum yakın bölgelere kurt sızma yapıp giriyorsa ve benim köpeğim kapının önünde onu boğuyorsa benim köpeğim zaten kurtçul değildir. İnsan eliyle o kurt yok edilmiştir. Kurdu kangal köpeği dışarıda geziyorsa, ekibi arkası sağlamsa bölgesine yaklaştırma şansı yoktur.
Yoktur.
En az 5-6 değil 10 kilometre kurt o bölgeye giremez.
Tabii.
Benim kapımın önünde benim köpeğim kurdu boğuyor diyen insanlara ben buradan sadece lütfen bu yalanları bir an evvel bırakın. Hayali anlatımları gelenekselleştirmeyin, insanların beynine yanlış işler sokmayın.
Evet.
Kurdu boğan, kurt boğan köpeklerin bulunduğu köye, mıntıkaya kurt giremez. Bunu bilin arkadaşlar. Bu hayali hikayeleri, ürünleri insanlara anlatmayın. Burada siz kendi doğrularınızla değil, yalanlarınızla çelişiyorsunuz ve insanlara eğlence oluyorsunuz.
Tabii ki.
Kurt gelebilir mi kurtçu köpeğin bulunduğu noktaya?
Mümkün mü?
İmkanı var.
E nasıl geliyor o zaman adamın kapısında boyu? Böyle bir saçmalık olur mu ya?
Nasıl öyle bir şey olur mu ya?
O zaman evdeki hanedeki insanları, çoluğu çocuğu da var öyle bir şey olsa.
Aynen.
Demek ki bu kurt insan eli desteğiyle vuruldu, yok edildi ve kapının önüne getirildi.
Ne oldu?
Kurtçul köpeğin bulunduğu köyde, mıntıkada, mezrada, alanında, geniş veya yakın bölgede kurt gezemez kardeşim.
Evet. Olduğu yere gelemez abi ya.
Biz buna öyle değil mi?
Evet.
Olduğu mevkiye gelemez. Sesinden gelemez ya.
Gelemez. Çünkü ne demiştin sen, neyle tanır? Birbirlerini doğada nasıl bir iletişim alanları vardır? İletişim güçleri vardır. Kokularıyla.
Kokuyla tanır. Kokuyla.
Bakın kokularıyla. Yani kimin kurt olduğunu, kimin tilki olduğunu, kimin yaban domuzu olduğunu ve yabani hayat içerisinde hepsi birbirlerinin bu anlamda şifrelerini bilirler.
Tilki olduğunu tabii ki. İzinin kokusundan. İzinin
Evet.
İletişim şifrelerini.
kokusundan, gezdiği yerden kokusundan oradan ne geçtiğini o biliyor.
Tabii canım, idrarından bile ya.
O biliyor tabii.
Bıraktığı idrarından bile anlarlar.
O biliyor, onu biliyor.
Algılarlar.
Algılar.
Başka söylemek istediğim bir şey var mı kardeşim? Anlatmak istediğin, gördüklerinle, bizle, işte yaptığımız işle, takip ettiğin kadar mı? Yani mesela bizi dışarıdan takip ediyorsun,
Aynen. Aynen abi.
Fazlasıyla abi.
fazlası mı var?
Fazlasıyla.
Geldik gördük abi.
Fazlasıyla yani gerçekten.
Aynen yani eksiği var fazlası yok. Ne abartılı ne eksik. Hüseyin Yıldız ne demişler köpekler hakkında? Irk olarak, köpekleri ırk olarak aynen birebir dediklerinin aynısı.
Evet.
Ben onu gördüm abi.
Teşekkür ediyorum. Sen ne diyorsun Umut son olarak?
Vallahi abi bir şey diyemiyorum. Emeğine sağlık yani artık. Bir şey diyemiyorum yani.
İnşallah çok çok kaliteli kurtçul köpekleri artık orada yetiştirirsiniz.
İnşallah yani senin sayende, senin emeğinle, senin yönteminle
Estağfurullah, hayır. Biz sözümüzü verdik. Mühim olan bu.
Evet abi.
Allah razı olsun.
İlk aşılarını yavrularımızın yaptık kardeşlerim.
Evet abi.
Ve bundan sonra Umut'la Kadir orada takip edecekler.
Evet.
Bu ırkların oradaki dediğim gibi hiyerarşisinde ciddi bir hayvan popülasyonu olduğunu da söylüyor zaten kardeşimiz.
Evet.
Yaşatacaklar. Nasıl bir tecrübelerle, nasıl bir gündem güncelleyeceksin?
İnşallah.
Ben onu çok merak ediyorum.
Evet.
Evet.
Sana da hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol abi, Allah razı olsun.
Bütün Yozgat'taki kardeşlerime çok çok selamlar sevgili arkadaşlar.
Emeğine sağlık.
Burada dilimizin, aklımızın döndüğünce bir şeyler söyledik. Görüşmek dileğiyle kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Bizler büyüdükçe sizler de bilgi anlamında çok büyüyeceksiniz. Gerekli şeyleri öğreneceğiz hep beraber. Sevgiler kardeşim.